Merhabalar arkadaşlar. Bugün iki bin on sekiz model Seat Ibiza'yı tanıtacağız.
Aracın şöyle önden görünümüne bir bakalım. Gayet yakışıklı görünüyor bence. Aracın etrafında şöyle bir tur atalım. Arkadan görünümü bu şekilde. Ibiza logosu Seat ambleminin altında. Bu model model isminin e, ortada yer alması ilk olarak Seat Ibiza'da gerçekleşti. Aracımızda tabii ki L E D stoplar var ve gayet güzel görünüyor bence. Şöyle arkadan görünümü bence çok güzel. Aracın etrafında dönmeye devam ediyoruz. Şu aynalar yine ilk olarak Ibiza'da alındı. Bu araç iki bin on yedi yılında üretilmeye başlandı. Ee, bir önceki Ibiza'da şuradaydı aynalar. Kapılara alındı. Ee, bütün araçlarda bu bilgi söyleniyor. Yeni Polo'da, yeni Golf'te, Passat'ta, Tiguan'da. İlk olarak Seat Ibiza'da gerçekleşen bir olay. Aracımızda gündüz ledleri var. Arkadan görünüşü de bu şekilde. L E D stoplar gayet yakışıklı görünüyor bence. Ibiza yazısı ortaya alınmış durumda. Gördüğünüz gibi yine ilk olarak bu araçta model ismi ortaya alınmaya başlandı. Şimdi dilerseniz bagajımıza bakalım. Evet, bu araçta üç yüz elli litre bagaj hacmi var. Ve yükleme eşiği şöyle baktığımızda gayet güzel. Aracımızda şöyle sarı bir ampul kullanılmış aydınlat-, aydınlatılma için. Şurada kancalar mevcut. Aynı şekilde şurada kancalar. Şu altta beyaz bir kanca var. Bence bir aile için gayet de yeterli bir bagaj alanı mevcut.
Buyurun.
Bastım. Ya motoru çek, beni çekmene gerek yok. Bir de seni çekeceğim dersen elli metre gidersin. Aracın motor kısmına gelecek olursak bir nokta sıfır bir motoru var aracın. Turbo tabii ki. Benzinli bir motor. doksan beş beygir. sıfır yüz hızlanması on nokta dokuz saniye bu aracın. Gayet yeterli bir motor. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şimdi dilerseniz aracımızın içine geçelim. Evet, şu anda yeni Ibiza'nın içindeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi aracımızda beş inç büyüklüğünde bir ekran var. Aracımız daha yirmi yedi bin kilometrede. Şu direksiyonu seviyorum. Aracımız manuel vites, beş ileri. Aracımızda dijital klima var. Birazdan ekranı açarız. Şu görüntü eski Ibiza'ya göre çok daha güzel bir görüntü. Şuraya tekrar bakalım. Ve şimdi torpidoya bakalım. Buyur Ezgi'cim. Nasıl bir torpido sence?
Torpidonun içi halı kaplı değil. Ee, biraz ses çıkarabilir yolda, içine bir şey koyarsınız.
Hı hı.
Şuraya e, kart koyma yeri var bir tane.
Güzel.
Onun dışında başka çok bir şey yok torpidoda.
Evet.
E, açma kolu bu şekilde.
Tamamdır. Dijital klimadan bahsetmiştik. S D kart var. Bluetooth özelliği tabii ki mevcut. Şöyle kapı kolları kromla kaplı. E, havalandırma ızgaralarından, ızgaralarından bahsetmiştik. Şurada cam açma kapama düğmeleri var. dört tane. Tabii ki arka cam kilit düğmesi mevcut. Şurada ayna ayarları. Burada kapının tutamakları tabii biraz kalite hissiyatı düşük diyelim. Şurada kapılarda sert plastik mevcut. Yine aynı şekilde ön göğüste biraz sert plastik mevcut. Şöyle aynalarımıza bakarsak herhangi bir aydınlatma yok. Aydınlatmalara bakacak olursak sarı ampuller mevcut. Arkada herhangi bir aydınlatma maalesef yok. Koltuklarımız şöyle style koltuğu, fena değil. Ee, kemer yükseklik ayarı maalesef yok. Aracımızda sanırım dört tane airbag olması lazım. Herhangi bir kol dayama maalesef aracımızda mevcut değil. Evet, şuraya bir telefon koyma yeri var. Güzel bir bölme. Büyük telefonlar da hemen hemen sığabiliyor. Şurada iki tane bardaklığımız mevcut. Şöyle gösterelim. Fena değil. Üstü kapalı olsaydı daha iyiydi ama şurada da on iki voltluk bir çakmaklığımız mevcut. Evet, biraz multimedya ekranı tanıtalım. Şöyle.
Radyoda radyo kanalları, medyada S D kart veya Bluetooth'tan herhangi bir şey çalabilirsiniz. Sound'da ses ayarları. Ee, şu müziğin nereden gelmesini istiyorsanız ortaya bastığınızda ortaya gelir. Onun dışında şu medya, demin bahsetmiştim. Ee, çalan şarkının ne olduğunu söylüyor. Telefon ayarları e, mevcut. Şurada car yani araba ayarları. Şuraya geldiğimizde işte lastikler, e, hız uyarısı. Devam edelim. Far, konforlu sinyal, yani sinyali şöyle hafiften bastığımızda yumuşak bir şekilde üç kere kendisi yanıp sönüyor. Ama sert bir şekilde çevirdiğimizde biraz daha e, hızlı bir şekilde sonuna kadar yanıp sönüyor. E, şöyle geri diyelim. Sürüş asistanlarında bu araçta ne var? E, front assist var. Gayet güzel bir özellik. Mesafe uyarısını göster. Onu da aktif edelim. Ve yorgunluk tespit sistemi bu araçta mevcut. mevcut. Ee, onu da söylemiştik. Şöyle yapalım. İç mekan aydınlatmasının e, ayarları var burada. Mesela ayak bölmesini yüzde kırk beş, ön arka plan aydınlatmasını biraz artırabiliriz şöyle. Ee, bunlara da baktık. Tamam. Devam edelim. Burada görünümde tüketicilerde konfor tüketicileri, hemen sürüş bilgileri bölümünde aracın başlangıçtan itibaren e, uzun süreli ve yakıt aldıktan sonraki bilgileri mevcut. Şöyle başlangıçtan itibaren örneğin dört yüz doksan kilometre gideceğini söylüyor aracın. Evet, şu anda menüye geldiğimizde aracın menüsü bu şekilde. Radyo, medya, ses, telefon, araç ve ayarlar kısmı. Ayarlara şöyle gelecek olursak e, ses ayarları, ekran, saat ve tarih. Şöyle. Evet. Evet, havalandırma ızgaralarımızın ortasında dörtlü düğmemiz var. Reflekt, e, evet, dörtlü düğmemiz diyelim ona. Flaşör. Ve aracımız bu şekilde görünüyor. Aracımızda dijital klima olduğundan bahsetmiştik. Klima ayarlarımız burada. E, aracın açılışı şu off düğmesine bastığımızda e, dijital olduğu için bakın şu A C'yi de kapatalım. Şu anda gücü bayağı da fazla. Şuradan azaltabiliyoruz. Şuradan artırabiliyoruz. Şuradan ayağa verme, yüze verme, ön cama verme mevcut. Şu tuşa bastığımızda da maksimum şekilde çalışmış oluyor. Tekrar şu off düğmesiyle kapatıyoruz klimamızı. Böyle bir araçta dijital klima olması bence gayet güzel bir özellik.
Aracımızın far göstergesi burada. Şöyle oto, normal far, e, otoda bırakıyoruz genelde. Tabi sis farı için şöyle konuma getirip bir tık çekmek yeterli. Far yükseklik ayarı, ayarımız tabii ki mevcut. Evet, son olarak aracımızın arkasına bakalım. Aracımızda herhangi bir arka e, kol dayama yok. Dolayısıyla bagaja ulaşım zaten yok. Şöyle bakalım, arkadan görüntüsü gayet güzel. Arkadan da şöyle ön kokpit nasıl görünüyor ona bakalım. Bence gayet güzel görünüyor. Bu araç tam bir fiyat performans aracı diyebiliriz.